Merhabalar, merhabalar. Hepiniz Bir Şey Diyeceğim'e hoş geldiniz. Yine çok güzel bir e, günden yayın yapıyoruz. Tabii siz bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyoruz ama e, yine bomba konularımız var. Yine çok güzel vakit geçireceğimize inanıyorum. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi yanımda çok değerli arkadaşım kim var? Geliyor kendisi, buyurun. Kimsin?
Yağmur Uzun.
Ses ver. Evet, Yağmur.
Merhaba. Herkes tekrardan merhaba.
Evet, hoş geldin Yağmurcuğum. Nasılsın?
Hoş bulduk Egeciğim. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yine bugün senin de zaten haberin olduğu üzere çok güzel konularımız var. Ee, tartışacağız. Bu karantina sürecinde hiç olmazsa keyifli birkaç dakika sizlere yaşatabilmek istiyoruz.
Keyif, evet. Evet.
Sen neler yapıyorsun Yağmurcuğum görüşmeyeli?
Ne yapayım Ege? En son görüştüğümüzden beri aynı karantina süreci devam ediyor.
Ay.
Aynı şekilde evdeyiz. Ee, bir süre daha sürecek gibi duruyor bu.
Bence çok uzun da bir süre sürecek.
Olsun, canımızı aynen öyle sıkmamaya çalışıyoruz artık. Ee, bu şekilde işte videolar falan çekerek kendimizi eğlendiriyoruz, oyalıyoruz mu diyelim Ege.
Evet.
Sevdiğimiz şeyleri yapıyoruz.
Biraz öyle. Tabii birlikte zaman geçirmeye de çalışıyoruz. Ee, arayı da sıcak tutmak maksatlı sürekli sizlere farkındaysanız video yolluyoruz. Geçen günde Ece Erken videomuzu yayınladık. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar gelmiş. Destansı uzunlukta yorumlar da gelmiş.
Evet.
Görmek bizi duygulandırıyor açıkçası. Mutlu oluyoruz. Diyerek istersen lafı da çok fazla uzatmadan hemen bu konularımıza bir start verelim.
Evet. Girelim.
İlk konumuz geçtiğimiz günlere damgasını vuran Kerimcan Durmaz e, olayı. Biliyorsunuz bir hakaret e, videosu oldu Instagram'daki storylerinden. Şimdi e, size dilerseniz lafa başlamadan önce Kerimcan'ın bu videosunu önce bir seyrettirelim. Neler söylemiş, sonra hep birlikte konuşacağız.
Evet.
Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani?
Bak altmış beş yaş üstü.
Ay bırak altmış beşi be! Binlerce insan sokakta yürüyor. Bunlar çalışmıyorlar. Biri bunlara çare bulsun artık! Aa, kız şu insanları ölümü gör, bir ters çevirir misin kamerayı? Oğlum bunlar ne yapıyor sokakta? Burası Şişli arkadaşlar. Niçin bu insanlar sokakta ya? Lütfen arkadaşlar ya, evinize gider misiniz? Sol mu düz mü?
Sol.
Lütfen. Sus karı beni çekmez her saniyemi. <laughs> Ama gerçekten çok sinirim bozuldu gerçekten. Gerçekten biz iflah olmayız arkadaşlar. Yok artık eve gidin de demiyorum. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı, geberin hepiniz. Hepiniz geberin. Fazlalığınız gebersin. Biz devam edelim gençler olarak. Bunu mu istiyorsunuz? Defolun geberin, çıkın dışarı.
Evet, gördüğünüz gibi Kerimcan böyle bir takım e, Sözlere imza attı Instagram storiesinden ve çok tartışıldı tabii ki, eleştirilerinde yine her zaman olduğu gibi hedefi oldu.
Hedefi.
Şimdi Yağmurcuğum, sen izledin, hep birlikte izledik. Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet.
Sence burada Kerimcan neyi anlatmak istedi? Çünkü neden soruyorum? Bildiğin gibi çok şey diye eleştirildi. Yani o yaşlarımıza hakaret etmiş, yaşlılara nasıl böyle bir şey söyler, kendisinde bir anası babası yok mu, anneannesi babaannesi olmadı mı, nasıl bu kadar işe söyler, artık haddini bilsin bilmem diye. Hatta bir avukat da ismini sen biliyorsun, dava açtı Kerimcan Durmaz'ın sözleri dolayısıyla.
Evet. Evet.
Senin yorumunu merak ediyorum bu konuyla alakalı.
Yani açıkçası böyle bazı insanlar var ya, böyle aslında böyle popüler çoğu kişide, ünlülerde oluyor. Hani ne derlerse iyi ya da kötü anlamda niyetine bakmadan etmeden bir şekilde şey yapılıyor, skandal diye paylaşılıyor ve bütün ülke yükleniyor. Yani ben de Kerimcan Durmaz'ı da o şekilde görüyorum açıkçası.
Değil mi? Çok fazla üstüne geliyorlar aslında.
E, tamam, kesin, e, her konuda inanılmaz şekilde fazla geliyorlar. E, bu konuda da aynı şekilde olmuş bence. Ya Kerimcan Durmaz'ı bir şekilde tanıyoruz. Yani kendisi de bir açıklama yaptı hatta sonrasında. Zorunda bıraktılar yani. Onun gibi birini bile açıklama yapmak zorunda bıraktılar. Çünkü sevmiyor bu tarz şeyleri. Hep e, şaka anlamında yapıyor bu tarz şeyleri.
E tabii niyetini biliyoruz az çok.
Evet. Dedi ki kendisi de söyledi. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani e, oturup da orada yaşlılar ölsün. Yani bu düşüncede olduğu için söylemedi bunları. Gerçekten e, çok uzun bir zamandır o da evde. E, o da paylaşım yapıyor. Yani bizim gibi inan Ege yani hani sürekli bir şekilde evde ve kendini koruyor. Kendini koruduğu gibi kendi ailesini de korumaya çalışıyor. Yani bencil bir insan değil diğer sokağa çıkan insan. Yani zorunda olanları kastetmiyorum. Çıkan insanlar gibi. Ya bir şekilde kendi üslubuyla, evet belki birilerine göre kaba gelebilir, yanlış gelebilir. Ama Kerimcan Durmaz'ı bu şekilde tanıdık ve hani çoğu olayda da bu şekilde oldu. E, bu şekilde yani hep üslubu böyle, kaba mı desem biraz daha farklı diğerlerinden. Ama bence kesinlikle niyet tabii art niyet değil. Ee, hani orada da yaşlılar bazında değil, önüne yaşlı denk geldiği için o şekilde söylüyor.
Evet.
Ama yani hakaret davası açılacak kadar mı? Bu kadar hani...
Ya evet, ben bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu abartılmasının sebebini tam olarak ne görüyorum biliyor musun? Bu kadar sürekli e, Kerimcan'ın her cümlesinden cımbızla bir şey çekmeleri, mahkemeye vermeleri tamamen yaşayış tarzından dolayı olduğunu ve göze battığı için bazı kesim tarafından bunların yapıldığını düşünüyorum. Halbuki orada videoyu hep birlikte izledik. Yani siz ne düşünüyorsunuz tabii ki bilmiyorum. Yorumlarda lütfen belirtin. Ama bence, yani bana kalırsa Kerimcan'ın orada yapmak istediği şey tamamen, zaten söylemi de o, niyetini de biliyoruz. Diyor ki sokakta niye bu insanlar dolaşıyor diyor, bu kadar uyarılara rağmen. Niye diyor biz evdeyiz, niye bu insanların hayatını tehlikeye atıyoruz?
Evet.
Çünkü biz birbirimizi korumak için evdeyiz sonuçta. Niye o zaman biz evde oturuyoruz da bu insanlar sokaklarda geziyor diye bir serzenişi var. Oradaki belki hata olarak adlandırılabilecek tek şey ne biliyor musun ya ve bu kadar olayların büyümesine sebep olacak?
Bir kişiyi çekiyor yolda ve diyor ki e, ha- e, fazlalığınız gebersin biz devam edelim gençler olarak diyor ya. Oradaki o gençler olarak kelimesi acaba sadece yaşlılara mı söyledi anlamında tereddütlere e, insanları düşürüyor.
Evet. O,
Ama orada ben dilinin sürçtüğünü ve aslında yanlış bir kelime seçtiğini düşünüyorum. Normalde o, o onu söylemek istemedi. Çünkü Şişli'yi çekiyor ya böyle, bakın burası Şişli diyor. Oradaki insanların hepsi altmış beş yaş üstü değil.
evet.
Bir sürü orada farklı yaşlarda insanlar var.
Değil.
Ama tabii orada onları da eleştirirken işte orada gençler olarak kelimesi e, orada dikkat çekiyor ve sadece yaşlılara söylemiş gibi e, yansıyor. O konuda bir talihsizlik yaşadığını düşünüyorum ve gerçekten şundan da çok rahatsızım. Kerimcan'ın biliyorsunuz uçak tuvaletinde bir müstehcen bir görüntüsü ortaya çıktı.
Evet.
Bunu da e, ben tamamen bir insanın niyetine baktığım için öncelikle orada onu isteyerek yapmadığı o kadar belli ki, yani tamamen kazayla olmuş. Yoksa kim üç saat boyunca öyle bir görüntüsünü e, storiesinde tutar ya da niye kim atsın akli dengesi yerindeyse.
E, Kesinlikle.
Tamamen bu kaza olduğu bariz ve ondan sonra ciddi derecede üzüldü. Ama biz hala Kerimcan'la ilgili e, iyi bir haberinde, kötü bir haberinde versek, yani televizyonlar, gazeteler verse bile o uçak görüntüsüne mutlaka bir dayanıyoruz ve tekrar bir taşlıyoruz. Ee, insanları bu şekilde kine ve nefrete sürüklemelerini özellikle yayın yapan insanların e, çok kınıyorum. Çünkü bir sürü ne olduğu belirsiz kendini bilmez insan var ve hepsi e, şunu yapıyor. E, bu haberlere yansıdıktan sonra Kerimcan, bir sürü insan Kerimcan'ı tehdit ediyor. Kendisi de söyledi zaten, e, tehdit ediliyorum ölümle vesaire vesaire diye.
Evet.
Bunu yapmaya ve bu bir insanı bu şekilde huzursuz etmeye hiç kimsenin hakkı yok. O yüzden ağzından çıkan her sözcüğe herkesin dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hakkı yok. Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Ee, işte dediğin gibi o talihsizlik herhalde o kelime. E, zaten bir insanda yani toplum da bu şekilde biraz e, bir kelimeyi tutup cımbızla çekip hani ona zaten odaklanıyor, gerisini boş veriyorlar.
Evet.
Yani bilmiyorum, talihsizlik olmuş.
Aynen öyle.
İnşallah ya hani bugünlerde en azından uğra- uğraşılacak bir konu olduğunu düşünüyorum ben bunun hani.
Ya bence de. Ya hayır, bir de işte dediğim gibi o yanlış kelime yüzünden bazen insanların da niyetini oradan seçip almak lazım. Niyetinin kesinlikle kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani kötüyü düşünerek yapmadı bunu.
Ben de. Ben de seninle aynı fikirdeyim kesinlikle. Değil yani, niyeti o değil.
Evet, aynen öyle. Kerimcan olayıyla alakalı bir tepki veren isim de Buket Aydın ve Buket Aydın'la ilgili gerçekten söyleyeceklerim olacak. Özellikle bu Kerimcan'a olan tepkisinden sonra. Önce ben tepkisini izletmek istiyorum. Sonrasında burada olacağız, yorum yapacağız.
Neyse, şimdi bir başka değişik haber. Sosyal medyada ismini duyuran birisi yine skandal bir paylaşım yaptı. Bu kez sokağa çıkan yaşlı vatandaşlara hakaret etti. Bir avukat halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçlamasıyla onun hakkında suç duyurusunda bulundu.
Vallahi çok uzun olmuş bu haber, ruhum daraldı. Gerçekten yani izleyemedim. Ya sabır. Vallahi hepimizin siniri bozuk zaten. Bir de siz bozmayın değil mi? Sosyal medya fenomeni arkadaşlar.
Şimdi Allah aşkına soruyorum. Yorumlarda da bekliyorum. Buket Aydın'ın bu e, İstanbul seçimlerindeki tepkisini de biliyorsunuz, o kahkahasını. Sürekli böyle garip garip şekillerde gaflarıyla gündeme gelen bir isim. Asla da izlemeyeceğim, takip etmeyeceğim bir haberci. E, tabii ki bir haberci olduğu için e, mesleğini kendince iyi yapıyor olabilir ama bana kalırsa bir halk gözünden söylüyorum. Ben kesinlikle e, mesleğini çok üst düzey bir başarıyla icra ettiğini düşünmüyorum. Hele ki şu tepkisi yani tamamen insan kayıran, tamamen nefret dolu, ruhum daraldı falan. Ne yapıyorsun? Sen kimsin? Ya kimsin senin ruhu? O zaman yayınlama. Sen Kanal D Haber'in başı değil misin? Aynı zamanda e, Anchorman'i, Anchorwoman'ı değil misin? Sen haber sunan spikeri değil misin? Sen karar vermiyor musun kimin koyup kimin koymayacağını? V T R'lerin süresine kadar biliyorsunuz ne yayınlayacağını, akışı ucu ucuna, harfi harfine biliyorsunuz. Kalkıp da orada böyle ruhum daraldı, çok uzun olmuş bu falan. Yani sanki sen orada yoktun. E, sürpriz yaptılar sana Kerimcan'la alakalı. E, nedir bu tepki? Ne kadar gereksiz bir tepki? Yani yayınlamasaydın, konuşmasaydın. Bu kadar Kerimcan'ın bu olayı da üç dakika boyunca V T R hazırlayacak kadar da e, önemli değil. Başka bir sürü sorunla mücadele ediyoruz şu anda. Koymasaydın Kerimcan'ı bu kadar uzun, sana kim yalvardı? Allah aşkına bırak.
Evet. İnanılmaz haklı bir isyandasın yine Egeciğim. Kesinlikle sana inanılmaz şekilde katılıyorum. Ee, ama yani işin garip kısmı gerçekten dediğin gibi zaten Kerimcan'ın ana haber bülteninde olması. İşin gerçekten garip kısmı bu.
Evet.
Ee, tepkileri de her zamanki tepkileri yani Buket Aydın ve tepkileri yani. <laughs> Hani
Hayır ama Allah aşkına izledin sen de. Sana e, samimi bir görüntü geçti mi yani?
asla normal değil ya. Bilerek hiç asla yani hiç öyle bir görüntü geçmedi. Ya, yani acaba kaçıncı iş izleyişi onun? Bir insan sürekli aynı tepkiyi ne bileyim hiç samimi gelmiyor ya. O kadının hiçbir zamanda gelmedi.
Ya bak sana yemin ederim Kerimcan'ın şu söyledikleri hakaretleri daha e, bana samimi geliyor Buket Aydın'dan.
İtici yani hareketleri. Bana da.
Gerçekten hani yani Allah aşkına yapmasaydın ya.
Ben en azından açıklamasına inanabiliyorum. Aynen.
Evet ya yapmasaydın o zaman, yayınlamasaydın, konuşmasaydın. Sana kim yalvardı? Kim yalvardı yani? Bir de milleti, on izleyicilerini nefrete teşvik ediyor böyle. İyice sonra Kerimcan'ın üstüne salıyor. Ya gereksiz gereksiz işler yani.
Kesin.
Sen ana habere koyarken şey yapmıyorsun da sonra ruhum daraldı. Daralsın.
Ya aynen öyle.
İyi, sıkı canı iyidir, çıkmaz.
Öyle anlamayan bile zaten ana haberde bu şekilde çıkınca öyle lanse oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? O şekilde anlıyor.
Yani.
Buket Aydın'ı konuştuktan sonra da bir diğer konumuz olan Duygu Özaslan'ın Sunny Side Up'ına geçelim Ege istiyorsan.
Allah'ım. Sunny Side Up'sız bir gün geçirdiğimi düşünemiyorum Yağmurcuğum gerçekten.
Ee, aynen. Asla ben de.
Bilmeyenler ölsün.
Evet, ben de yani buraya katılmadan önce az önce yedim Sunny side up'ımı hemen.
Sen, sen bilirim ben zaten, sen Sunny side up olmadan güne başlayamazsın.
Asla. Başlayamam kesinlikle.
Yağmur biz radyodayken de, e, şey yapardı, okulun içinde bulurdu hazır bir, e, bir ocak bir şey.
Şöyle şimdi
Bir yandan, e, Sunny Side Up'ına, e, ekmek banarak bir yandan da sizlerle konuşuyordu radyodan.
aynen.
Biz asla asla düşünemiyorum onsuz bir gün.
Asla. Asla ben de düşünemiyorum kesinlikle Sunny side up'sız bir hayat. Neyse konumuza gelelim Ege'cim istiyorsan. Ee, şöyle olmuş. E, Duygu Özaslan bir vlog paylaşıyor. Ve vlogda yemek yani kahvaltı hazırlıyor kendine. Kahvaltı hazırlarken de yumurtasını gayet normal bir şekilde kırıyor. Ve böyle yapıyor. Diyor ki ay diyor sunny side up yapıyorum gibisinden diyor. Neydi ya bunun Türkçesi diyor böyle. Aa vallahi hiç bilmiyorum diyor. Aslında sunny side up'ın Türkçe meali.
İstersen o tepkisini, o tepkisini birebir izleyelim mi Duygu Özaslan'ın ne yapmış?
İzleyelim.
Hadi izleyelim, izleyelim.
Ay çok güzel olur vallahi. İzleyelim sonra konuşalım.
Şimdi şey yapacağım. Ben ne deniyor şeye? Sunny side up'a. Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Kırılmış yumurta.
Sahanda yumurta mı demek istiyorsun?
Sahanda yumurta mı bunun adı? Doğru.
Ya Allah aşkına şu haline bakar mısınız ya? Bu nedir ya? Sen, şey, ha şey kırılmış yumurta mı?
Evet.
Ha sahanda yumurta mı? Doğru. Bir de onaylıyor sonunda.
Sağında yumurta. Aynen.
Doğru. Allah razı olsun.
Aynen. Hala şey değil hani hala bilmemezliğe geliyor. Sağında yumurta mı? Şey gibi o ne?
Ha.
İlk defa duydum.
Ay, siz fakirler, siz fakirler ne diyorsunuz? Ee, şey sahanda yumurta mı bu?
<laughs> Yani ne sahandası ya? Sunny side up diyorum falan.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Yani çok
Ama tabii şöyle bir şey de var. Ee, kraliyet ailesinden çıkmadığını ve gayet de Sunny Side Up'ı bildiğini, e, geçmiş yıllarda şu anda ekranda da vereceğim. E, sarı bir leğenimsi bir kapta, e, BİM'den alınmış gayet dost marka sütle, e, frambuazlı mı bir pasta yaptığını ve sonrasında başka bir paylaşımında da, e, sa-, üst-, üstünde sahanda yumurta yazan bir kitabı okuduğunu görüyoruz. Yani Duygucum Sunny Side Up değil, e, sahanda yumurtayı gayet bildiğini buradan görmüş oluyoruz.
yani bence bana sorarsan eğer bu tamamen bir e, başarılı bir sosyal medya fenomeninin izlediği güzel bir yol olduğunu düşünüyorum. Aynı şey gibi yani Amerika'daki Kardashianlar gibi e, böyle hafif böyle şey e, yapıp böyle akıllı değil diyeyim hani salak demeyeyim de şimdi onun taklidini yapıp böyle.
Heh. Heh. Hadi demeyelim de hani. Heh.
Aynen. Full e, biliyorsun zaten Duygu Özaslan'ın genel tavrı da lüks markalar giyiniyor Instagram'da sadece.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bunun da esprisi çok dönmüştü.
Zaten sürekli saçmalıkla gündeme gelen bir isim.
Evet.
Ya Serenay Sarıkaya'ya bir özenmeye çalışıyor, ona benzemeye çalışıyor.
Evet.
Serenay'a benzedim makyajı falan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, Duygu Özaslan eskilerden bir YouTuber, hani eski bir influencer.
Evet.
Sana yemin ederim Bence Danla Bilic son zamanlarda mesela çıktı o, daha sonra çıktı. Ve hep hani Duygu Özaslan bir numaralı makyaj, e, işte kanalı falan, işte bir numaralı YouTuber kız. Hani hep böyle anıldı.
Evet.
Ben sana söyleyeyim, Danla Bilic kesinlikle Duygu Özaslan'dan daha başarılı ve kafası çalışıyor, daha mantıklı bir insan.
Ben e, daha samimi en azından.
Evet. Yani.
Kesinlikle yani ben hep samimi olanı yani daha çok sevdiğim için Danla Bilic inanılmaz şekilde samimi geliyor bana.
Ve bu sayede Duygu Özaslan da tabii Sunny Side Up'ıyla tekrardan gündeme gelmiş oldu.
Duygu Özaslan'dansa.
Kendini izlettirdi.
Gündeme geliyor. Evet.
Ama size yemin ederim bir de sonra dalga geçiyor kendiyle.
İzletti.
Ha Sunny Side Up falan. Ya, yani bir, şu bir Survivor'daki şu Nisa'ya gıcık oluyorum böyle bulduğumcuk.
Aynen.
Ha bir de bu. Bu ikisi yani bıktım.
Şımarıklık demek ki.
Şimdi sürekli de karşımıza çıkıyor.
Sevmediğin nokta senin.
Ben artık görmek istemiyorum Duygu Özaslan'ı falan da bu arada.
Evet kesinlikle. Bence de çok zaten amacına da ulaştı.
Peki. Heh.
T T'ler oldu. Gündem her yerde gündemdi yani.
Tabii canım tabii. Bundan sonra artık herkese Sunny Side Up'lı günler diliyoruz. Peki Yağmurcuğum, senin hiç günlük hayatında böyle Sunny Side Up gibi, e, asla İngilizcesini hatırlamadığın, e, kraliyet ailesinden yetiştiğimiz için hepimiz, e, Türkçesini böyle hatırlamadığın, İngilizcesini telaffuz ettiğin bir kelime var mı?
Evet. Asla hayır. Hayır asla yok ya onu da geçtim. Olsa bile bir Türkçesini söylediğinde kabul etmeyecek bir pozisyonum yok yani kesinlikle. Hani ya sağında yumurta diyor karşısındaki şey oluyor böyle aa öyle mi? Hani değil gibi konuşuyor öyle bir bakıyor ki yani kimse dediğin gibi
Heh. Ha bir tam yapıyor ya. Aa doğru.
evet hani kimse şey değil e, kraliyet ailesinden değil o şekilde şaşkınlıklara da gerek yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Bence de zaten seyircilerimizin de hem bu Kerimcan'la alakalı hem de Duygu Özaslan'la hem de Buket Aydın'la alakalı yorumlarını size nasıl geldi izlettik çünkü birebir de tarif etmedik radyodaki gibi.
Yani evet evet
Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz ve bugünlük de bu kadar diyoruz.
bekliyoruz.
Yağmurcuğum, neler söylemek istersin?
Çok teşekkür ederim. Tekrardan çok e, keyifliydi seninle de böyle bir şey yapmak Egeciğim. İyi ki tekrardan yapmışız. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, eski vid-, son yayınladığımız iki videodan da gayet olumlu tepkiler aldık. Siz beğendiğiniz sürece biz de bu karantina boyunca her hafta bundan sonra ya Perşembe ya Cuma, henüz kararlaştıramadık.
Evet.
Bir gün muhtemelen ama Cuma olacak gibi duruyor ikimizin de boş vakitleri. Ee, Cuma günleri öğlen saatlerinde yine böyle sizi minik videolarla, e, baş başa bırakacağız. E, yorumlarınızı, like'larınızı, abone olmanızı rica ediyoruz ve bekliyoruz efendim. O zaman haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.
Görüşürüz.